Kova ve yükselen burcu kova olan dostlar, yeni haftaya merhaba diyoruz. Ve öncelikle lütfen yükselen burcunuz kova, güneş burcunuz kova, ay veya Venüs burcunuz kovaysa bu sıralamaya göre izleyin. Lütfen yükselen burcunuz baz alarak takip etmenizi tavsiye ediyorum. 7 ve 13 Ağustos haftasındayız. Bu hafta bizi zorlayabilecek farklı enerjilere sahip biraz Uranüsyen bir hafta. Yani Uranüs demek biraz değişen koşullara ayak uydurmakta zorlandığımız alanları işaret ediyor. Evet, siz de bir sabit grup burç olduğunuz için bu hafta yaşayacağımız Uranüs'ün, Jüpiter'in, Güneş'in bu sert dik açılarından etki alabilme olasılığınız var. Eğer doğum haritanız tabii ki etki alıyorsa. Şimdi bu haftanın ilk 3 günü pazartesi yani 8, 9, 10 biraz daha sert açıların olduğu günler olacak. Özellikle pazartesi günü Jüpiter'in Güneş'le olan dik açısı aktif. Hemen ertesi gün işte salı günü mesela Uranüs-Venüs karesi yaşanacak. Bu kovalar için önemli çünkü bu 2,5 gün biraz aile, ev, biraz yaşanan konular, geçmişle ilgili bağlantılar, yani daha çok biraz köklerinizi ilgilendiren durumlar ve konular gündeminizde olacak. Ve burası ilişkiler evinizde Venüs'ün retro Güneş'le kavuşuma gittiği bir süreç, bir haftada olduğumuz için daha çok evlilikler, ortaklı işler, iş projeleri, aileyi ilgilendiren dinamikler, belki aileyle olan iş bağlantıları veya hayatını paylaştığın partnerlerinizle olan bağlantılarınız, belki sadece hayat arkadaşınız vesaire gibi gündemler hayatınızı meşgul edebilir. Haftanın ilk 3 günü burası zorlayacak, ani beklenmedik gelişmeler getirebilir. Mesela ne gibi? İlişkilerde özellikle lütfen dikkat edin. Çok radikal, marjinal kararlar almamanızı tavsiye ediyorum. Özellikle bu 3 gün pazartesi ve salı çarşamba burada biraz daha zorlu enerjiler var. Diğer yandan şimdi Jüpiter, Uranüs ikisi de biri değişim, biri fırsatlar gezegenidir. Siz hayatta tutunmaya çalıştığınız, yaşadığınız işte eviniz olabilir, sahip olduğunuz değerler diyelim, ailenizin sahip olduğu değerler, miraslarınız, belki biraz daha duygusal bağlarınızın güçlü olduğu alanlar ani böyle yön değişimlerine gidebilir. Bunlar gayrimenkuller üzerinden de çalışabilme ihtimali var. İş hayatıyla ilgili bağlantılar olma olasılıkları da güçlü. Dediğim gibi burada doğum haritalarının almış olduğu açılar önemli. Belki de bunların hiçbirini yaşayacak bir kova değilsiniz. Bu da bir seçenek tabii ki.
Bir değişime itiyor gökyüzü aslında sizi. O yüzden böyle marjinal radikal eğer değişimler yapacaksanız da bir mesela diyelim eşinizle bir anlaşmazlık yaşıyorsunuz. Belki bir ayrılık kararı gelecek. Belki de eski ilişkilerde bir takım geri dönüşler, bir sorgulama, yeniden bir şeyleri gözden geçirme gibi durumlar ve duygu halleri, yani biraz daha aslında duygu halimizin de çok hızlı değişeceği, bir anda ani fikirlerle ortaya çıkacağı günler olabilir. O yüzden de lütfen bunları yapmayalım. Burada biraz sakin kalmak, sağduyulu olmak, gerekiyorsa Perşembe gününü beklemek, evet, çünkü Perşembe günü tüm bu saymış olduğum konularda bizi daha rahat ifade etmemizi sağlayacak açılar mevzu olacak sevgili kovalar. Zor bir hafta olabilir ama diğer yandan başka bir açıdan baktığımızda da aslında hayatımızda yapmak istediğimiz değişiklikleri, değişimleri yapmak için fırsatlar da getirebilir. Çünkü Venüs retro Güneş'le kavuşuma gidiyor. Hafta sonunda, yani 13 Ağustos Pazar günü bu alanda kavuşacak. Eğer sizin 20 derecelerde bir yükselen kovaysanız mesela özellikle veya 20 derecelerde böyle işte ayınız, güneşiniz, Venüs'ünüz varsa bu saydıklarımdan ilişkilerdeki içinden çıkılmaz durumları yeniden değerlendirmek için bazı fırsatlar getirebileceğini söyleyebilirim. Her ne kadar retro olsa da Venüs tam karşınızdan geçtiği için buraları tekrar ayağa kaldırmak için duygusal olarak biraz daha bizi iyileştirecek belki de konuları değerlendirmek için, eski hatalarımızı gözden geçirmek için fırsatlar verebilir. Evet, Perşembe günden itibaren Ay İkizler Burcu'na geçecek. Sizin gündeminiz, odağınız aslında rahatlıyor, bir esneklik kazanıyor. Daha böyle sevdiğiniz işler, sevdiğiniz konular ve kişilerle zaman geçirebilirsiniz. Gündem değişirken daha çok işte eğlence, keyif, sanat, yaratıcılık, aşk hayatı, eğer aşk hayatı ile ilgili bir gelişme bekleyenler varsa Perşembe ve Cuma gününü kullansınlar. Yine çocuklar ve tabii ki burada finansal konular da önem arz ediyor. Çünkü bu hafta bu Uranüs'ün Venüs'te olan açıları, aynı zamanda Güneş'le olan mesela ve buraya tabii bir Jüpiter etkisi de var. Bu aynı zamanda para demek, maddi manevi güven ihtiyacımız demektir. Kendinizi güven altına almak istediğiniz konularda da fırsatlar verebilir. Perşembe, Cuma bu anlamda değerlendirilebilecek bir gün. Bir de önemli bir konu daha tabii ki. Yine Perşembe günü Merkür'ün Jüpiter'le çok güzel bir üçgen açısı var. Bu da sizler için önem arz edecektir hepimiz olduğu gibi. Mesela özellikle finansal konulardaki açılımlar, Beklentiler, paylaşılan kaynaklar, bunlar mirasa falan da girebilir bu arada, sigorta, vergi vesaire. Çünkü bu alanlarda biraz kritik zamanlar geçiriyor bazı kova burçları. Şöyle ki sigorta, vergi, devletle, resmi kurumlarla olan ilişkilerde bir takım yorgunluklar yaşıyor olabilirsiniz. İşte Perşembe günü burayı rahatlatacak bir açı var. İşler biraz daha hızlı, daha kolay, daha rayında gidebilir. Bir de önemli bir duyuru veya işte ticari konularda girişim, anlaşma gibi durumlar için de çok elverişli bir zaman dilimi olarak söyleyebiliriz. Evet, hafta sonuna geldiğimizde ise Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. 6. evinizde dinlenmek yerine biraz daha sanki kendinize geleceksiniz. Günlük rutinlerinizi daha ön plana alacağınız bir hafta sonu yaşayacaksınız. İş olur, tertip, düzen, spor, beslenme, temizlik gibi durumlar meydana gelecek. Tabii ki pazar günü de yine dediğim gibi Venüs'ün Güneş'le olan retro, burada Venüs'ün Aslan Burcu'nda oluşu çok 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 önemli. Önemli bir ilişkilerde tamamlanma, yeniden başlama, içe dönüşler veya yeniden gözden geçirmeler gibi doğum haritanızı bilmiyoruz. Genel konuşuyorum. Önemli etkiler alıyorsunuz sevgili kovalar. Umarım her şey istediğiniz gibi gider. Günlük rutinlerde, yani her gün astroloji yorumlarımızda aramızda görmek isteriz efendim. Kanalımıza abone olun lütfen. Aylık, haftalık, günlük yorumlarımızda da sizlerle birlikte olalım. Hoşça kalın.